Herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşimle 5 dakika hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Ramazan ayı geldi. Bugün sizlere Ramazan'la ilgili bahsedeceğim. Hadi geçelim. Normalde arkadaşlar her bir sevaba 10 yazılırken Ramazan zamanında bu 100, 1000, 10.000, 100.000 bile olabilir. Sevap kazanabiliriz. Peki Ramazan'da neler yapıyoruz? Ramazan'da arkadaşlar Allah'ın bizden istediği tek bir şey var. Ağzımızı açmamak. Yani bu ne demek? Yemek yememeliyiz. Peki ya içmek? İçmemeliyiz. Arkadaşlar bu kadar mı? Ağzımızı bütün kötü sözlerden korumalıyız. Peki oruç ne zaman başlıyor? Güneşin doğumundan akşam ezanına kadar. Akşam olduğunda davullar eşliğinde orucumuzu açarız. Şimdi artık iftar zamanı. Bir bardak su içmeliyiz. Tabii ki Bismillah demeyi unutmamalıyız. Bismillah diyerek suyumuzu içip orucumuzu açarız. Ve Allah'ın bize verdiği nimetleri yeriz. Peki Ramazan'da başka neler yapılır? Tabii ki de Kur'an okunur. Çünkü Ramazan Kur'an ayıdır. Arkadaşlar bol bol Kur'an okumamız lazım. Hatta bunun için mukabeleye bile katılabiliriz. Böylelikle sevaplarımızı çok çok arttırmış oluruz. Çünkü mukabele okumak Peygamber Efendimizin önemli sünnetidir. Arkadaşlar bu arada namaz 5 vakittir. Ama Ramazan ayında ona özel artı bir namaz daha vardır. O namazın ismi de teravih namazı. Teravih namazı arkadaşlar, yatsı namazı 13 artı teravih namazı 20 rekattır, eşittir 33.
Yılın herhangi bir gününde 20 rekat namaz kılsak bu sevabı elde edemeyiz. Bu Ramazan'a özel çok güzel bir ibadettir. Peki arkadaşlar, başka neler yapabiliriz? Tesbih çekebiliriz. Bu da çok güzel bir sevap olur. Bol bol Allah'ım anmış ve ona dua ederiz. Ve arkadaşlar, bu 30 günden sonra bizim bayramımız olur. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Görüşmek üzere. Kardeşimle 5 dakikaya abone olmayı ve videolarımızı izlemeyi unutmayın.